Herkese merhabalar. Sizlere özel Kasım ayı programımız hazır arkadaşlar. İkinci sınıf olduk. Başarıdan başarıya koşuyoruz. Ve sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Eylül ayında, Ekim ayında harika dersler, harika canlı yayınlar yapmıştık. Şimdi de Kasım ayımız geldi. Kasım ayında bir müjdemiz de var. Biliyorsunuz ki ara tatil var. Ara tatilde dinleneceğiz. Ama bunun haricinde bizler Tonguç Akademi 2. sınıf kanalı olarak sizlere 2 Kasım itibariyle hemen tahmini sonucu ve gerçek sonucu karşılaştırma videomuzla mükemmel bir şekilde Kasım ayı programımızı başlatıyoruz. Burada şu çok çok önemli arkadaşlar. Etkinlikler ile size özel tekrar videoları her zaman kanalınızda olacak. Kasım ayında bizi neler bekliyor? Birincisi çok özel, detaylı konu anlatımları var. Zaten sizler okulda öğretmenlerinizi dinleyip güzel güzel konuları anlıyorsunuz. Ama bunun haricinde bizler de Tonguç Akademi 2. sınıf kanalı olarak sizlere güzel güzel, mükemmel bir şekilde videolarımızı hazırlayacağız. Etkinlik ve çalışmalar var. Ödevlerle pekiştireceğiz. Rehberlik ve motivasyon olacak. Bizler de öğrenci olduk. Ders çalışmak istemediğimiz zamanlar oldu. O yüzden sizler için ders çalışma isteğinizi artıracak rehberlik ve motivasyon videolarını hazırladık ve şarkılarla derslerimizde olacak. Şunu asla unutmayın arkadaşlar. Başarılı olmanın yolu esasında çok net, belli. Yani dersi hocamızdan, öğretmenimizden güzel bir şekilde dinlemek, konu anlatımlarımızda çalışmak, etkinliklerle pekiştirdikten sonra da düzenli aralıklarla tekrar yapmak. Hani biz böyle etrafımızda gördüğümüz bazı şeyleri hiç unutmuyoruz. Niye? Çünkü onları düzenli aralıklarla görüyoruz. İşte derslerimizde böyle düzenli aralıklarla gördüğümüz zaman hepsi aklımızda mükemmel bir şekilde kalacak. Bütün bu Kasım programımız sırasında biliyorsunuz ki sizlere 0'dan 2'ye konu anlatımlı soru bankamızdan da tekrar ödevleri vereceğiz, görevleri vereceğiz. Burada sol tarafta konu anlatımı, sağ tarafta soru, solda konu anlatımı, sağda soru. Mükemmel bir şekilde sizler için konu anlatımları hazırladık. Burada özel testler hazırladık. Testlerde takıldığımız sorular olabilir. Mesela örnek veriyorum. Burada matematikte bu soruyu yapamamış olabiliriz. Çok normal bir şey. Bu durumda karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden güzel güzel dinleyebiliriz. Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve İngilizce yani ikinci sınıftaki tüm derslerimiz için bu mükemmel kitabı Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç kitapçısından isteyebilirsiniz. Kasım programımız gümbür gümbür geliyor. Sizlerle beraber harika videoları, harika canlı yayınları yapacağız. Hadi bakalım, şimdiden derslerinize başarılar diliyoruz. Her ay sizler için programlarımız gelmeye devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalımıza da lütfen abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar.